dokuz Nisan saat on otuz. Gece bir gibi arandık. Dediler Noyan'ınızı alabilirsiniz. Hemen gittik. E, platin tel gibi bir şeyle bağlıydı. O çıkmış. Onu çıkartmışlar. İmplantla kemiğe sabitlemişler. Bir parça kemik alıp kaynamayan iki kemiğin arasına koymuşlar. Ama kemikleri bembeyazmış. Akıntının da nereden geldiğini bulamadılar. Yani yok diyor, akıntının geleceği bir yer yok ve tertemizdi diyor. Akıntı da yok, görünmüyordu diyor. Ancak tahmini şöyleymiş. Bu kaynamayan iki kemiğin arasından geliyor olabilir dediler. O yüzden de kemik zaten kaynamıyor dediler. İnşallah bu araya konulan yeni kemik kaynamayı hızlandıracak. Noyan'ın gözleri bakın çok kötü bakıyordu. Noyan. Pis, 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 pis. Bakın buğulu buğulu. İşte narkozu verdikleri zaman ilaç veriyorlarmış gözlerine. O yüzden böyle bakıyor. Bugün on iki gibi tekrar gidecek Noyan. Bir beş gün, bir hafta. Her gün yine ziyarete gideceğiz. Bir sürü dikişi var. Hem dikiş yapılmış hem zımba yapılmış. Orayı size göstermek istemiyorum. Oğlumun kuyruğunun bile tüylerini temizlemişler. Ama ne yapalım, inşallah iyi olur. Kendisi tuvaletini yapabildi biraz önce. Çünkü sağlam bacağı var. O, o bacağa dayanaraktan yapıyor. Normalde tek bacak eğer kırıksa bizimki gibi sorun yaşanmıyor. Çünkü kediler tek bacaklarının üzerine dikilip çişlerini yapabiliyorlar. Ama Noyan'ın iki bacak birden kırık olduğu için çok sıkıntı yaşamıştık. O da çişti zaten, öyle kaçmıştı. Ama artık e, güzelce kendisi tuvaletine çişini yapabildi. Temiz oğlum benim. Hala daha kumu kazmaya çalışıyor. Önce kazıp sonra yapıyor. Tabii yapar yapmaz ben hemen aldım. Yoksa Noyan'a kalsa onu kapatmak için bile hala uğraşır. Neyse işte, umuyorum Noyan'ım iyileşecek. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bakalım neler yaşayacağız. Rabbim bize ne gösterecek. Bizim için, Noyan'ım için dua eden herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Ben duaların gücüne çok inanıyorum tabii ki bir Müslüman olarak. Her zaman sığındığım liman Rabbim oldu. Dualar oldu. Ona dua edince de rahatlıyorum. Siz de dualarınızı esirgemediniz. Hepinizden Allah razı olsun. Tekrar selamlar. Noyan'ın durumunu merak edenler için e, bir çekim yapmak istedim. Bugün ayın onu. Noyan gayet iyi. Yani keyfi yerinde, iyi dediğim. Daha öncekinden daha büyük bir dikiş atılmış. Daha uzun. Hem bacağın içinden hem de dışından. Herhalde dıştan e, kemik parçası almak için yapılmış.
Zımba yapılmış üzerine ve bu sefer mavi bir ilaç sıkıyorlar. Normalde hani ameliyat başarılı geçti ama inşallah akıntı olmayacak. Öyle ümit ediyoruz. Akıntının sebebi sadece kemiklerin arasındaki kaynamayan noktadan kaynaklandığı düşünülüyor. Çünkü açıp baktıklarında tertemiz bir kemik görmüşler, Allah'a şükür. Bir sorun görmemişler yani. Şimdilik Noyan'ın durumu iyi. Şu kolunda hatta şey vardı. Bakın şurada. E, damar yolu açık kalsın dediler. Onu çıkartmayalım dediler. Gece Noyan kendisi onu çıkartmış. Her ne kadar ben yanında uyusam da onu beklesem de. Bakın burnu da mavi oldu Noyan'ın. Çünkü o yaptıkları fısfısın olduğu yerleri falan yalamak istiyor. Bizi görüp engelleyene kadar o tabii burnunu sokmuş oluyor. Ama yine de benim oğlumun şirinliğinden hiç ödün verilmiyor. Durum bu şekilde. Artık bundan sonrası inşallah iltihap kesilirse, yani bu akıntı kesilirse, yaraları da kapanırsa platinler dursun içinde, önemli değil. Bizim için en iyi sonuç bu olacak. Yeter ki akıntı kesilsin ve yaralar kapansın. Dualarınız için teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.